En son zatürre ve solunum yetmezliğine bağlı hastanemize yatışı gerçekleştirildi. Yapılan tetkiklerinde Covid-19'a bağlı bir viral enfeksiyon olduğu görüldü. Yoğun bakımda takip ve tedavisine başladık. Ancak yapılan tedavilere rağmen kendisinde çoklu organ yetmezlikleri gelişti ve bu sabaha karşı da yapılan tüm müdahalelere rağmen sabah saat 7 civarında Hakk'ın rahmetine kavuştu. Kendisini biz çok severdik ve hastanedeki yattığı süreçlerde de şahsen tanıma fırsatı da bulduk. Çok değerli bir insandı, çok pozitifti, espri anlayışı müthişti. Çok seviyorduk kendisini. Kendisine Allah'tan rahmet diliyoruz. Sizlere, ailesine, tüm sevenlerine de başsağlığı diliyoruz. En son Bodrum'dan direkt gelmemişti. Hastanemizde yine bir yatmıştı. Tekrarlayan zatürre enfeksiyonları oluyordu. Yattı bir çıktı. Evet, bir süredir Bodrum'daydı zaten. Yattı çıktı ama tekrar sonra zatürre sebebiyle yattı. Zaten kendisi çeşitli hastalıklar nedeniyle kısmen solunum cihazı destekli gecelerini geçiriyordu ve gündüz de oksijen desteği alıyordu. Başımız sağ olsun. Bu yatışı yaklaşık 10 gün. Bu yaklaşık 10 gündür. Son yatışı 10 gündür.
Tabii ki buradayken hastanede zaten Covid değildi ablam canım. Yani beni daha Beşiktaş İlçe Sağlık Müdürlüğü'nden Zehra Hanım aradı beni, daha yeni 2 gün oldu. Covid'in pozitif olduğunu bana söyledi. Yani biz buradayken şeydik, yürüme zorluğu çekiyordu ablam, konuşma zorluğu çekiyordu. O beyninle ilgili böyle su beyninden kaynaklanan bir şant bağlıydı ablama. Onun sendromlarıymış bunlar, yani denge kaybı, hafıza kaybı, bu tip şeylere. Ufak tefek vardı bunlar zaten.
Beyin ameliyatı da geçirmişlerdi.
Beyin ameliyatı şant bağlandı kendisine böyle beyindeki sıvı dengesi ayarlanması için. Ya yok, şu anda öyle bir şey niyetim yok yani. Yani öyle bir şey. Yani şu anda daha tabii ben şu anda daha henüz konuya vakıf değilim. Saat 6.30-7 gibi Mustafa Bey aradı beni. Yoğun bakım doktorumuz aradı. O bana durumu anlattı. Ben de karşıdan geliyorum. Biliyorsunuz yolların durumunu, kar. Anca geldim zaten buraya. Yani daha konuyu hiçbir şey anlayamadım aslında. En son ablamı ne zaman görmüştüm? Aşağı yukarı bir ay önce gördüm. Yani 20 gün önce falan. Ben Bodrum'daydım. Onu gördüm. Bodrum'a gittim onun eşyalarını getirmek için.